Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Havalimanı Tycoon oynayacağız ve bilin ne yaptım. Arkadaşlar oyundan uçak aldım. bir milyona para biriktirdim arkadaşlar. Bugün bunları harcayacağız. Hemen gidiyorum uçakla. Arkadaşlar hiç gitmemize gerek yok. Ben bir reset çekeceğim. Arkadaşlar bu, bu videoyu çok konuşmayacağım çünkü yemek yiyorum desem. Arkadaşlar iki yüz binlik portal alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Korsan Adası'na gidiyoruz. Uy arkadaşlar orası çok pahalı. Geri gideceğim. Geri git götür beni. Burada üç yüz falan işte arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda bayağı bir tamamladım. Bayağı bir şey yaptım yani. Videoyu kapattıktan sonra geçiyorum. Şuraya bunları falan koydum. Bunları yapmıştım önceki oyunda. Arkadaşlar gidiyoruz. Buraya uçak falan aldım. Arkadaşlar dört yüz K yeni uçağım hayırlı uğurlu olsun. Aldım. Nerede? Nerede uçak? Yok. Epic Pro. Gel. Uy arkadaşlar yolcu, uç yolcu uçağı geldi. Abi arkadaşlar fena yolcu uçağı geldi. Arkadaşlar uçuyor da. Fena arkadaşlar. Fena uçuyor. Çok hızlı. İniyorum arkadaşlar. İniş yapıyorum. Uçak çakıldı. Neyse arkadaşlar buna baktık. Reset çekelim hemen. Arkadaşlar başka neye bakacağım derseniz. Arkadaşlar bugün yolcu uçağıyla oyun oynayacağız. otuz altı bin paramızı alalım. Arkadaşlar bunu yapmak için çok uğraştım. Lütfen emeğimin karşılığını verirsiniz. En azından bir abone gelir umarım. yüz yirmi beş K'ya bunu alıyorum. bir, iki, otuz K glass falan. Camlar.
Şuradan arkadaşlar şunu alıyorum. Şuradan. Nerede arkadaşlar? iki yüz elli mi? Bu ne? Aldım. Bu ne? Aa, arkadaşlar araba çıktı. Arkadaşlar araba galiba araba geldi. Gitmiyor ama arkadaşlar. Sıkıntı gitmiyor arkadaşlar araba. Ya. Boşu boşuna para ödedim arkadaşlar. Araba gidiyor ama gitmiyor. Nasıl arkadaşlar bu ya? Oynama. Arkadaşlar burada yanımda kardeşim var. Mira'nın yanına gideceğim. Şimdi Mira'ya uç. Ben kocaman bir uçak aldım. Mira benim uçak. Ben bir tane uçak aldım. Uçağıma binebilirsin. Arkadaşlar başka ne yapacaktım? Kırmızı. Arkadaşlar şimdi tamam böyle olsun. Kırmızı yap. Yok olmadı. Reset reset. İkinci yeri kırmızı yapsak nasıl oluyor? Güzel. elli bin neyse yap. Oynuyor musun Mira?
Oynamıyorum.
Çıktın mı oyundan? Çıkmadın değil mi? Çıkma çıkma.
Satranç oynuyorum.
Mira.
Ama sesi dinliyor.
Mira oyunu oyna şimdi yanına kocaman uçak geliyor. Arkadaşlar Mira'nın yanına gideceğiz.
Oha.
Bak bak yine kocaman şimdi uçak geliyor. Seni uç götüreceğim. Uçacağız birlikte.
Orada ben
Uçak sürüyorum Mira ben bak. Şimdi ben senin yanına geldim. Arkadaşlar Mira'nın yanına gidiyoruz.
ama
Geliyorum Mira. Bekle.
ben çok uzaktayım.
Arkadaşlar Mira'nın bu arada yeni hesabı Leonardo yüz seksen üç diye bir hesap açtık Miroş'a. beş yüz üç paramız kalmış.
Denize
Geldim. Kocaman uçak geldi. Mira niye denize atlıyorsun? Eyvah eyvah uçtum Mira. Ama uçağımız düştü Mira. Ben, ben reset çektim arkadaşlar. Mira şimdi Mira'ya bu uçak al uçak alabilsem Mira'yı şimdi alacağım da alınmıyor işte. Sıkıntı var arkadaşlar.
ben boğuluyorum ya.
Sen boğuluyor musun? Niye boğuluyorsun? Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şu arabayı kullanılmıyor ama arkadaşlar ya sıkıntı. Arabayı kullanabilmem gerek. Gidiyor yes yes gidiyor yes. Hangi tuşa bastım bilmiyorum ama gidiyor.
Yanlış yere bindiğim için gitmiyor. Neyse arkadaşlar gitmiyor bu araba. Bozuk çıktı arkadaşlar. Dolandırıldım. yedi yüz elli mi? Ne? Arkadaşlar yedi yüz elliye jet gelecekmiş. yedi yüz elli bin biriktireceğim arkadaşlar. Video dışında biriktiririm kolay. Mira ne diyor arkadaşlar? Bir reset çekelim arkadaşlar. Almadığım ikinci katta falan almadığımız şeyleri alalım be. Yüklen oyun. iki yüz altmış birikmiş. Güzel. Güzel para arkadaşlar. Tamam burayı tabi bu kat alt, alt katını her yerini tamamlamışız. otuz koydum, otuz bin. Camlar arkadaşlar kaç lira olmuş ya. Bu cam kaç lira olmuş arkadaşlar? iki bin. yüz yirmi kaldı. Yandık arkadaşlar. iki bin altmış beş kaldı. yirmi beş. Bütün param bitti arkadaşlar. Size bir şey göstereyim dedim. Bütün paramı bitirdiniz hani arkadaşlar. Tam param tuttu. Evet Mira, ben de yeni fakirim. Ben de fakir oldum. Arkadaşlar alamıyoruz. Paramız kalmamış. Ben de fakirsin. Ama oynarsan çok zengin olacaksın. Sen hala oyundasın. Seni zengin yapayım. Arkadaşlar geldim. Bir saniye hemen. Mira oyunu bozmuş arkadaşlar. otuz yedi bin parayı çekiyorum. Tamam. Arkadaşlar o zamansa bir şeye gidelim. Tekrar üst kata gidelim. Believer Havalimanı. Mesela ne diyorsun? Arkadaşlar yüz yetmiş beşi tamamlayamayacağım bu bölümde. Ama en azından sekiz bin bu seat alayım. Koltuklar. otuz beş bin. Oh. O tavan. Oy arkadaşlar fena bir şey gelecek burada. Işıkları koydum falan. Tamamdır. Arkadaşlar bir saniye şimdi konuşamayacağım. Ee, arkadaşlar benim kanalımı unutmayın.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar Mira oyundan çıktı. Mira oyundan çıktı artık. Kırmızı yer güçlü bir adam geldi galiba. Yok. Ha, kırmızı yer boşaldı arkadaşlar. Mira tekrar geldi arkadaşlar oyuna. Çıktı girdi. Arkadaşlar Mira yayını alacak şimdi. Girdi arkadaşlar. Miroş gel gel. Mira ben uçak yaptım. Mira uçakla gideceğiz. Geliyorum arkaya. Miroş uçağa biniyorum. Oyuna bak şimdi uçağa gideceğiz. Hazır mısın? Arkadaşlar gidiyoruz. Mira'yı aldım yerime götürüyorum arkadaşlar. Mira ben seni aldım. Bak gidiyoruz. Hayır Mira sakın atlama bak. Mira şey şimdi ben seni kendi evime götüreceğim.
Orada ben uçak
Ol Miroş. Ben sürüyorum. Mira uçağı ben sürüyorum. Arkadaşlar Mira'nın neye uğradığını şaşırdım.
Oha. Ben bayıldım.
Evet ben sana uçağı getiririm. Bak uçuyor şimdi sen benim yerime geleceksin. Arkadaşlar gidiyoruz.
Yine yine
Arkadaşlar fena bir şey oldu az önce. İniş yapalım arkadaşlar. Videoya bakacağım. Nasıl oluyor? İniyoruz yavaş yavaş yavaş. Uçak uçuyor. Uçak uçak esrarengiz bir şekilde kendi kendine duruyor. Hayır. Eyvah. Arkadaşlar <laughs> uçak arkadaşlar Mira gitti. Ben de yukarı çıkamıyorum arkadaşlar ya. Mira sen uçakla gittin. Şimdi sana uçak getireceğim Miroş. Arkadaşlar Mira'ya bu uçak getirelim. Bir opera açıldı arkadaşlar.
Eminim eminim. Operadan çık, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar yüz binimiz olmuş. Gidiyorum. yüz bin arkadaşlar yapmışız. Güzel yapmışız. yüz yetmiş beş diyor. Yok, almayacağım onu. İnilmiyor arkadaşlar ya. Yerde bir şey vardı sanki. yedi bin beş yüz. Ne ya? Arkadaşlar bir de oyun bugün şey alacaktım. Unuttum arkadaşlar onu ya. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu Mariana alıyorum. Hayırlı olsun. Burada da bir şey açacağız arkadaşlar. Burada lokanta açacağız. Arkadaşlar fena olacak. Bu bölüm fena oldu arkadaşlar. Param kalmadı. Git para al. Arkadaşlar paramız bir de olsun. Biz de o sırada Mira'nın yanına gidelim. Oyunda değil mi Mira? He tamam, oyunda oyunda. Miraç oynasana sen. Ben geliyorum. Miraç yanına geliyorum. Bekle şimdi seni benim yerime götüreceğim. Arkadaşlar uçağımız kalkış yaptı. Arkadaşlar Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya.
Aga ne diyorum ben?
Niye rezil oldun arkadaşlar? Çılgın uçağı görmeye hazır mısınız? Çıkabildiği kadar yukarı çıkıyor.
Aga
Niye benim arkadaşım rezil olsun? Çok fena düşeceğim arkadaşlar.
Aga ya.
Arkadaşlar şu an hızımız bayağı bir düşür. Düştü hızımız arkadaşlar.
Aga ben oynamıyorum.
Miraç niye oynamıyorsun? Ben senin yanına geldim. Bak seni kendi yerime götüreceğim. Çok eğlenceli oldu. Arkadaşlar hemen yavaşlıyoruz. Hemen yavaşlıyoruz. Miraç yanıma gel. Ya Mira niye oyundan çıkıyorsun? Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar haritadan düştüm arkadaşlar. Ne oluyor? Mira niye oyundan?
Aga.
Ya niye oyundan çıkıyor? <laughs> Arkadaşlar gittik şu an. Paramızı da çektik. Güzel. <coughs> Tamam arkadaşlar Mira başka bir şey oynayacakmış. Arkadaşlar benim abone olmayı unutmayın. Bakalım. Videoya on beş dakika sürmüş. Güzel.
Oha.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar başkalarının adasına gidip bakacağız.
Ne ne oldu?
Ne var ne yok bakacağız arkadaşlar adamlara.
Gel abi uçak. Uçak geldi arkadaşlar. Yolda uçağımızla belki arkadaşlar şey miner. Arkadaşlar belki uçağımıza binerler diye. Eyvah. Uçağımız fena çakılmış bulunmaktadır. Uçağımız birazdan patlayacak. Uçağımız patladı. Uçağımız şu an patlamakta bulunmakta.
Ben çok istiyorum.
Ar- Şu an uçağımızın ters ters gidiyor bulunmakta arkadaşlar. Çılgın uçak işte arkadaşlar. Çılgın uçak. Arkadaşlar biraz Sonic Speed Simulator oyununda çok hızlı olmuş. Madem uçağız arkadaşlar, size şu, şu uçağın manevralarını falan göstereyim. Uçak çok güzel uçuyor. Siz de oynayın alın diye. Yükseğe çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Kaç metre yükseğe çıkıyor? Arkadaşlar yük, yük, e, yükseklik sınırı yok. Bir, bir sınırda beş yüz metreye çıkıyor arkadaşlar. beş yüze çıkıyor. bir metre, bir kilometre çıkabilecek mi? Bu metre mi bilmiyorum ama. Bin, bine çıkıyor arkadaşlar. O kesin bine çıkıyor. Şu an arkadaşlar iki yüz kilometre hızla, saatte iki yüz kilometre, hatta üç yüz kilometre hızla binaya çarpıyoruz ve düştük. Burası bizim yerimiz değil mi?
Oha, takla atıyorum.
Uçağımız şu an düşmekte bulunmakta. Bedava. Burası bizim yerimiz değil büyük ihtimalle.
Oha, çok
Arkadaşlar uçağımız yine kalkıyor. Çok güzel bir uçak olduğu için kalk düştü. Yoksa kesinlikle düşmezdi. Ve uçağımız suyun içinde bulunmakta. Bizlere set çekmekte.
güzel.
Arkadaşlar videosunda o yedi, yedi bin mine biriktiririm arkadaşlar. yedi milyon da oldu. yedi milyon değildi be. Ben bir milyon zor yapmıştım. <laughs> yedi milyon olmaz. yedi milyon olmaz. yedi milyon değildi arkadaşlar. Arkadaşlar burası da son yerimizdi bu videodaki. Ama size bütün şeylerimi gösteremedim arkadaşlar. Sana her yerini, her şeyini gösteremedim. Arkadaşlar Sonic Speed Simulator'ın yeni videosunun gelmesini istiyorsanız kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Hangi yolcu uçağımız da geldi. Arkadaşlar bu uçağın içinde bir sürü kişi binebiliyor. Ve limandan kalkıyor. Şimdi tekrar oraya gideceğim. Arkadaşlar şuradan geçeceğim. Hayır geçemeyeceğim. Geçemeyeceğim. Şimdi böyle arkadaşlar bir anda çarpıyoruz böyle.
Arkadaşlar uçak çok kötü bir şekilde şu an havalimanına inecek. Ama inme şekli çok hızlı inecek.
Oha, çok hızlı.
O yüzden birazcık tavır famur yapmamız gerek. Uçak tekrar uçağa geçti ama inmesini istiyorum ben. Böyle uçak olmaz olsun arkadaşlar. Uçağın bütün devreleri bozuldu arkadaşlar. Uçak sağ salim inebildi ama her şey bozuldu arkadaşlar.
Oha, seksen
Ben neden durmuştum ya? Neyse arkadaşlar paramız yüz bin olmuş, güzel. yüz altmış sekiz bin. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Şuradan şurayı bir tamamlamaya çalışacağım. Birinci sınıf mı? Ne? Biz birinci sınıfa mı gidiyoruz? Arkadaşlar birinci sınıf odaya dediğime bak. Biz birinci sınıfa mı gidiyoruz? Arkadaşlar. Birazcık biriktirip şunu alabilirim ama arkadaşlar o çok, nasıl desem şimdi arkadaşlar, o birazcık fazla gereksiz desem. Yalan olmaz. on beş bin al abim.
Oha.
Yandık. Yandık arkadaşlar. Bütün param bitecek arkadaşlar şimdi. O kadar para biriktirmişim. Bütün param bitecek. Yok Miroş, ben şu an video çekiyorum. Arkadaşlar Mira yanıma gelsen dedi ama gelemem biliyorsunuz. Videodayım. Arkadaşlar şey mi de giydim? Burası neresi lan? Aa arkadaşlar üstümüze bunları giyinebiliyoruz. Üstlerine tıklıyorum bak giyiyorum. Bunu giydim arkadaşlar.
Oha, giriyorum.
Bu güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar oyunu gerçekten.
Çok güzel.
Arkadaşlar Mira'nın dediğine bak, çok güzel fakir olmak ya. Böyle bir şey mi olur arkadaşlar? Ama arkadaşlar Mira aslında zengin. Siz Mira'nın daha kim olduğunu bilmiyorsunuz. Mira arkadaşlar çok zengin.
Oha.
Metal dedektöründen geçiyoruz. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar bütün param bitti ya. Bütün paramı harcadım şaka maka. Burayı da tamamladım. Burayı yaptım da burası da oldu değil mi? He evet arkadaşlar anladım. Arkadaşlar burada bir çalışanımız var. Bakın tıklayamıyoruz ama şurada buraya falan bakıyor. Bunlar kim? Arkadaşlar burada birileri var. Bunlar kim? Aa arkadaşlar kameralara bakılıyor. Aa! Arkadaşlar kameralara bakılabiliyor. Bakılıyor. Burası neresi ya? Ha şey şey tamam. Ne oldu ya burası? Tamam. Arkadaşlar kameralar da burada. Güzel yapmışlar arkadaşlar gerçekten. Şimdi uçak kalkacak arkadaşlar. Böyle bir yerde kalkacak uçak.
Uçak çok kötü bir yerde kalkacak gerçekten. Uçak, uçağın çok fazla düşme ihtimali var. Ama yine deneyeceğiz. Allah! <laughs> Allahu Ekber. Arkadaşlar uçağımız mahvoldu. Niye reset çekiyorum hiç bilmiyorum. Birinci sınıftan gireyim, üçüncü sınıftan çıkayım. Dediğim bak arkadaşlar, birinci sınıftan gireyim, üçüncü sınıftan çıkayım. Şey gibi değil mi arkadaşlar? Okulda birinci sınıfa gidiyorum, üçüncü sınıfta mezun oluyorum. İlkokul dördüncü sınıfta bitirmek, bitirmem gerek ama ben üçüncü sınıfta bitiriyorum. Aynı onun gibi bir şey arkadaşlar. Gidiyoruz. Yolcu uçağımız kalkmakta bulunmaktadır. Video dışında bayağı kasılacağımı da bilin arkadaşlar. O jeti alacağım. Çok hızlı şekilde çok fazla itmeyle gidiyoruz. Dur diyor arkadaşlar. Dur sınırı çıktı. Ne oluyor? Uçak düşüyor arkadaşlar. Uçak. Şimdi arkadaşlar durma imkansız. Aa, sis girdi arkadaşlar. Araya sis girdi. Dur. Uçak işi. Dur dur diye bir sinyal çıktı. Duruyorum tamam. Uçak kendi kendine uçuyor arkadaşlar. Nasıl? Heh, gidelim. Arkadaşlar uçak istemediğimde uçuyor, istemediğimde de uçmuyor. Hayır, istediğimde uçmuyor, istemediğimde de uçuyor. Bu nasıl uçak ya arkadaşlar?
Ben ben kardeş.
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geleceğiz.
Kardeş sen kimi durduruyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, al işte arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.